Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle telefonum kapandı açılmıyor sorununu nasıl çözebileceğimizi anlatacağız. Bu video tüm telefonları kapsadığı için bilgisayar üzerinde resimler tarafından sizlere göstermeye çalışacağım. Muhtemelen sizin de telefonunuz yazılımsal bir sıkıntıdan dolayı açılmıyorsa bu sıkıntıyı çözmüş olacağız. Ama telefonunuz donanımsal bir sıkıntıdan dolayı açılmıyorsa maalesef bunu servise göndermeniz gerekiyor. Onun için öncesinde telefonunuzda bir yazılımsal sıkıntı veya ekranında bir sıkıntı var mı yok mu, bunu kendimiz onarıp onaramayacağımızı görmemiz gerekiyor. Onun için beş yöntemimiz var. Bu beş yöntemi de uygularsanız muhtemelen telefonunuzda yazılımsal bir sıkıntı varsa bu yazılımsal sıkıntıyı çözüyoruz. Arkadaşlar ilk yöntemlerimiz basitten zora doğru olacak. Yani etkili adımları sona sakladığımızı söyleyebiliriz. Sizler için daha iyi olur. İlk yöntemimiz telefonunuz donmuş olabilir. Onun için ekranınız siyah bir şekilde karşınıza gelmiş olabilir. Bunun için telefonumuzun güç düğmesine basılı tutuyoruz. Bu e, güç düğmesine yaklaşık yedi veya sekiz saniye e, basılı tutarsanız telefonunuz yeniden başlayacaktır. Eğer ki telefonunuz donmuşsa bu şekilde telefonunuzu yeniden başlatabilirsiniz. Telefonunuz bu adımı yapmanıza rağmen düzelmediyse diğer bir adıma geçebilirsiniz. Diğer bir adımımızda ise telefonunuzun güç düğmesine otuz saniye basılı tutuyoruz. otuz saniyeden sonra iki dakika beklememiz gerekiyor. Bunun dışında telefonunuz iki dakikadan sonra çalışıyor mu çalışmıyor mu diye cihazımızı bul denen bir tane Google servisi var. Bunu da hemen şu şekilde yapmamız gerekiyor. Telefonunuzda da bilgisayarınızda da sizin hesabınızın açık olması gerekiyor. Hemen burada cihazımı bul diyorum. Google hesaplarınız açıksa herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde zil çaldır diyebilirsiniz ve telefonun sesini geldiğini duymuşsunuzdur umarım. Zil çaldır diyorsunuz ve telefonunuzun ekranında mı bir sıkıntı var yoksa donanımda mı bir sıkıntı var, bunu algılıyorsunuz. Eğer ki telefonunuzda herhangi bir ses gelmediyse, zil çaldır demenize rağmen e, herhangi bir ses gelmediyse muhtemelen donanımsaldır. Ama diğer yöntemleri de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi diğer yöntemimize geçelim. Diğer yöntemimizde ise aslında siz telefonunuzun şarj olduğundan eminsiniz fakat telefonunuz şarj olmuyor olabilir. Bunun nedeni genellikle şarj soketimizin nemlenmiş olmasından veya burada çok toz birikmiş olmasından dolayı telefonumuz şarj olmuyor olabilir. Buradaki tozu temizleyip veya başka bir şarj aletiyle burada sıkıntı olup olmadığını gözlemleyebilirsiniz. Özellikle burada nem birikirse telefonunuz açılmaz. Onun için telefonunuzu iki saat üç saat güneşin yanında bekletebilirsiniz. Veya buradaki soketi saç kurutma makinesi ile kurutabilirsiniz. Fakat saç kurutma makinesinin soğuk özelliğini açarak sıcak özelliğini açarsanız herhangi bir mesuliyet kabul etmiyorum. Şarj soketinde veya şarj aletinde herhangi bir sıkıntı olmadığından eminseniz diğer bir adıma geçebiliriz. Diğer bir adımda telefonumuzu e, güvenli modda açmamız gerekiyor. Peki telefonumuzu nasıl güvenli modda açarız? Arkadaşlar bunun için cihaz üreticinizin destek sitesine girmeniz gerekiyor. Destek bölümüne girdikten sonra telefonunuzu nasıl güvenli modda açabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ha bu bana çok zor geliyor diyorsanız direkt telefonunuzun modelini Google'a yazıp güvenli modda telefonum nasıl açılır yazabilirsiniz. Buradan da görebilirsiniz. Eğer ki telefonunuz güvenli modda açılıyorsa muhtemelen telefonunuzun uygulamalarından birinde sıkıntı vardır. Onun için e, sonraki adıma geçmeniz gerekiyor. Bir sonraki adımımızda ise telefonumuzda kılıf varsa bu kılıfı çıkarıyoruz. Veya ekran koruyucunuz varsa bu ekran koruyucusundan da kurtulmanız gerekiyor. Bazen ekran koruyucusu e, bu sıkıntıya neden olabiliyor. Özellikle kameranıza yakın bir çıkartma varsa bu çıkartmayı telefonunuzdan çıkartıyorsunuz. E, bunun dışında sensörünüzde e, bir kağıt veya toz bulaşmış olabilir. Sensörünüze yakın olan çıkartmaları ve tozları temizliyoruz. Bu şekilde telefonumuzun açılıp açılmadığını kontrol edebilirsiniz. Bunların hiçbiri işinize yaramadıysa en son adıma, yani beşinci yöntemimize geçiyoruz. beşinci yöntemimizde telefonumuzu aldığımız ilk güne çevirmemiz gerekiyor. Eğer ki telefonumuzda yazılımsal bir sıkıntı varsa bunu nasıl yapacağız? Hard reset denen bir işlemimiz var. Bu işlemi yapabilmek için yine telefonunuzun marka ve modelini Google'a yazarak e, hard reset nasıl atılır yazabilirsiniz. Ama genel olarak ses açma tuşu, home tuşu ve güç tuşuna birden basarsanız hard reset bölümüne girersiniz. Bu şekilde bir ekran önünüze gelir. Bu ekranda artık sizin yönlendiricileriniz ses açma, ses kapama tuşu ve ok tuşu ise güç tuşu olacak. Bu üçünü aklınızdan çıkarmayın. Ee, bu ekrana geldikten sonra e, artık kendi telefonunuzun hard reset bölümüne geldikten sonra yapmanız gereken wipe data, e, factory reset bölümüne gelmenizdir. Bu bölüme geldikten sonra güç tuşuna bir kere basmanız gerekiyor. Güç tuşu yalnızdır. Aşağı bölümde e, tek başınadır. Oraya bastıktan sonra yes e, sekmesi gelecektir. Yes'e de bir kere güç tuşuyla onay verdikten sonra telefonumuz aldığımız ilk güne dönecektir. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefonunuz yine de açılmıyorsa muhtemelen telefonunuzda donanımsal bir sıkıntı vardır. Donanımsal sıkıntıyı eğer ki siz çözemiyorsanız e, servise göndermeniz gerekiyor ve bu servisin de güvenilir bir servis olması gerekiyor ki telefonunuz aldığınız gibi size geri gelsin. Bugün sizlerle telefonum kapandı açılmıyor, telefonum e, simsiyah bir ekranda takılı kaldı. Umarım videomuz sizlere yardımcı olmuştur. Siz de e, bu sıkıntıdan arınmışsınızdır. Sevgili dostlar, biz sizlere yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Siz de bize yardımcı olmak için sadece beğen tuşuna ve e, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle katıl butonunun açıldığını paylaşmak istiyorum. Benim kanalıma katıl butonuna basarsanız hangi ayrıcalıklar elde edeceksiniz? Bir sorununuz, bir sıkıntınız olursa öncelik sizin olacak. Yani soru sorma hakkı sizde olacak. Hemen sizlerle ilgilenmeye çalışacağız. Biliyorsunuz kitlemiz gitgide yükseliyor ve bu kitlenin hepsiyle tek tek ilgilenemiyoruz. Bunun için katıl butonunu aktif ettik. Sorununuz, sıkıntınız varsa katıl butonuna bastıktan sonra bize iletirseniz öncelik sizin olduğu için elimizden geldiği kadarıyla sizlere dönüş yapıp hemen e, sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Eğer ki kanalımızın ayrıcalıklı üyesi olmak istiyorsan ve sorularının hemen cevaplanmasını istiyorsan katıl butonuna basıp bizlerle beraber olmalısın ve ayrıcalıklı olmalısın.